Hepinize selam arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte karakterlerin en güzel kostümü ne onlara bakacağız. O zaman videoya geçelim. Shelly'den başlayalım. Shelly'nin on bir tane kostümü var şu an oyunda. Bana göre en iyisi Menekşe Dansöz Shelly. Hem beyaz saçı var, bir de altın silahı var. Bu güzel bence. Colt'a geçelim. Colt'un on beş kostümü varmış. Kusursuz Mecha Colt diye düşünüyorum ama Korsan Colt da olabilir. Başka da güzel kostümü yok. Bull'a geçelim. Bull'un iki tane güzel kostümü var. Biri Minotaur Bull, bir de Uzay Boğası Bull. Yani ikisi arasında bence Minotaur Bull alır. Brock'a geldiğimizde ise bence direkt Zeus Brock alır. Hepsinden güzel Zeus Brock. Rico var. Rico'da Hükümdar Rico birinci sırada kostümlerde. Bir de Altın Rico var ama Hükümdar Rico daha güzel. Spike'a geçelim. Spike'a hiç şüphesiz Karanlık Lord Spike. Bunun üstüne kostüm yok Spike'ın. Barley'e geçelim. Barley'de bende olanlardan Usta Barley güzel. Ben bunu kullanıyorum. Jessie'de ise Hırsız Kedi Jessie var. Bir de Skadi Jessie var. Ama birini seçmek gerekirse Skadi Jessie alır bence. Nita'ya geçelim. Nita'da birinci Mecha Godzilla olur. İkinci de Koşucu Nita. Üç de Fil Dişi Nita olur. Zaten başka güzel kostüm yok Nita'da. Mike'a geçelim. Robo Mike ve Tengu Mike var. İkisi arasında kalırsak bence Tengu Mike alır gibi. Robo Mike de ikinci sıraya olur. El Primo'ya geçelim. El Primo'nun iki tane, üç tane güzel kostümü var hatta. Biri El Brown, biri oyun kurucu, bir de Sünger Bob. Ama birinci oyun kurucu olur. İkinci de El Brown ve üçüncü de Sünger Bob. Mortis bence oyunun en çok kostümü olan karakterlerden biri. En güzel kostümü Şeytan Mortis diye düşünüyorum. Sonra Beyaz Mecha Mortis. Üçüncü olarak da O K C Mortis. Belki O K C Mortis ikinci de olabilir. Ama Serseri Mortis işi karıştırıyor. Bu da üçe gire, ilk üçe girebilir. Ama biz birinciyi seçelim. Şeytan Mortis. Çıkalım buradan. Crow'da hiç düşünmeden ANKA Crow diyorum. İkinci olarak da Altın Mecha Crow. Bo'da Altın Mecha Bo birinci sırada. İkinci de Zebani Bo. Üçüncü olarak da Horus Bo olabilir. Piper'a gelince Athena Piper birinci sırada. İkinci Kelebek. Üçüncü de Bayraktar Piper. Penny'de Pop Penny birinci sırada. İkinci de Elf Penny olur diye düşünüyorum. Üçüncü de Raccoon Penny. Frank'e gelince birinci sırada bu I D Rewards puanlarıyla alınan Frank. Görmüşsünüzdür onu. Bende yok şu an. İkinci sırada da Hayalet Şövalye Frank var. Ama Vanara Frank ile kapışabilir. Leon'a gelince birinci sıradaki kostüm Beyaz Kurt Leon. İkinci sırada ise Mekalar geliyor. Üçte de Sally Leon. B B'ye gelince birinci sırada Thor B B var. İkinci sırada da şu an bende olmayan kahraman B B var. Üçte de Bo Peep B B var. Ama oyuncu B B kahraman aynı olduğu için sıralamaya giremedi. Nani'ye bakarsak Ares Nani ve Karabasan Nani var. Bana göre birinci sırada Ares Nani var. İkinci de Karabasan Nani.
Surge'e gelince birinci sıraya hemen Brawl Pass Plus'ın kostümü alıyor. Colette'e bakınca birinci sırada Brawl Pass Plus kostümleri var. İkinci sırada da Sıkı Hayran Connie var. Üçüncü sırada da İblis Colette var. Edgar'da ise birinci sırada Kara Melek Edgar var. İkinci sırada da Mecha Edgar'lar var. Üçte Hırsız Edgar oluyor. En sevdiğim karakter Stu'ya gelirsek birinci sırada bence Sporcu Stu var. İkinci sırada Disco Stu var. Ama ikinci sıraya Başlı Stu da gelebilir. Bu da çok güzel bir kostüm. Herkesi sinir eden Buzz'a gelirsek birinci sırada Brawl Pass Plus kostümleri var. İkinci sırada da Buzzette de var. Üçte de Godzilla Buzz var. Bunu pek kullanmadığım için üçüye koydum. Gray'a bakarsak bu kostümü birinci sırada. İkinci sırada da siyah beyaz müfettiş Gray var. Cordelius'ta ise Kağıt Cordelius ve Odin Cordelius kapışır. Ama birinci sıraya ben Odin Cordelius'u koyuyorum. İkide de Kağıt Cordelius. Bu videoda saf gümüş ve saf altınları sıralamaya koymadım. Çünkü onlara bakarsak zaten en güzelleri onlar.
这只是俺的兼职工作。我若
Maya'yı kestik. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Robot geliyor.
我就问还有谁？这点疼痛算什么？
Surge'ü de kestik. Biraz canımız dolsun. Robotu başımızdan atalım. Bite doğru gidiyorum.
起开！
Ulti basalım. Edgar'ın üstüne.
这点疼痛算什么？
Edgar'cığım eve. Rosa var altı yük.
在哪儿呢？高处不胜寒呢。
Bir kişi daha var mı göremiyorum onu şu an. Robot bize gelmesin, bir kaçalım.
若成佛，天下无我。
Tamamdır.
是俺老孙，我若成魔，佛待我何？
Güzel bir şekilde oyunu birincilikle bitirdik. Surge'e doğru gidiyorum. Şöyle bu yükü alalım. Sonra da Colt'a doğru gideceğim.
这点疼痛算什么？呸！
Gel biraz daha. Gel biraz daha.
Gold bizi salmayacak. Rush atalım.
起开！
Tamam. Ölebilirsin.
Countdown to chaos.
Kit var. Kit'e sataşmayacağım bu sefer. Vazgeçer mi ki kit bende? Şöyle Miti Cordelius'a bıraktım. sekiz yüz çünkü. Robot bana gelmez umarım.
Countdown to chaos.
起开！
Bir tane daha. Ulti bastım. Kit'e doğru gidiyorum şu an. Alır mıyız?
这点疼痛，看你能笑多久？
Alamadık. dört yüz canı kaldı. Ulti ile kaçmasaydı alıyorduk. Son bir el Miko ile girip videoyu bitireceğim.
俺老孙来也！
Şu iki iki alırsam bana yeter. Ama Spike bırakmaz ki. Tamam, Spike bizi saldı. Hemen iki iki alalım.
Countdown to chaos.
Alana bırakacağım. Benim mermilerim de olsun.
Countdown to chaos.
Mid'e doğru gidelim. Fang var.
嘿嘿，小伤不值一提。
Bizi sal kardeşim. Kendine başka rakip bul. Max'e doğru gidiyorum ben. Ama bize geldi robot. Tamam. Kaçtık robottan. Bir aksesuar bastım Fang'e.
嘿嘿，小伤，
Biraz canımız olarsa Spike'a rush atacağım.
俺老孙去！
Ama öldüm.
Countdown to chaos.
Let's settle this beef.
Crow'u alırız bence.
这点疼痛算什么？呸！
Şöyle Miko var, arkadaş olduk. Tamamdır.
Countdown to chaos.
Şu Leon'u bir alalım. Bugün efsane oynuyor bu millet. Klonunu bıraktı. Aşağı doğru gidelim.
Ama Leon'u hala alabiliriz.
Oh, oh, easy, knucklehead.
小伤，
Mid'e doğru gidelim. Edgar var sekiz yük. Mike var. Şöyle Mike'ı alalım.
起开！
Aldık artık yeter.
让你知道这金箍棒的厉害！
Güzel. Edgar'ın üstüne bir atlayacağım. Alır mıyız? Alalım. İkinci olduk. Güzel oyundu. on beş yük Edgar'ı kim almış?
俺老孙来也！
Bu videomuz buraya kadardı. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.